Şimdi işverenlerin gözünden aranılan nitelikler <laughs> yine işverenin isteğiyle alakalı tabii ama bir İsviçre için bir absolute minimum var.
Hı hı.
Benim gördüğüm en önemli şey iletişim. Bak, programlama demiyorum, iletişim. <laughs> Yani bence zaten programlama, yani mühendislik yapan, development yapan bir adam bence %40, yani programlaması iyi olsun ama %60 iletişimi iyi olsun yani. Çünkü zaman kaybı ya o tip insanlarla çalışmak. Ciddi diyorum yani. Bu aramızda kalsın. <laughs> Kayda da alıyorsunuz ama. Gerçekten iletişimi olmayan adamlar bu işi yapmasın yani. Hani normalde şöyle düşünülür.
Evet.
Ya bilgisayar mühendisi koy köşeye, hatta koy kilere, çalışsın orada yani. Hatta bir tane <laughs> tavsiye ederim, güzel bir stand-up diyorlar galiba, yok. Böyle şey komedi dizileri oluyor.
Hı hı.
IT Crowd diye. Çok tavsiye ederim. Adamları hatta koca holdingin en alt böyle karanlık bir köşesine koymuşlar. Unutmuşlar zaten. <laughs> Öyle bir yani genelde IT'cilere bakış açısı odur yani. Hani iş verirsin, çağırırsın, yapar gider, konuşmana bile gerek yok. Ama yeni dönem öyle değil. Arkadaşlar, çok ciddi iletişim yetenekleri bekleniyor. McCarthy, sen de bunları hissediyorsun, çalışan birisin.
Evet hocam.
İletişim her şey yani. Ya ben bazen şunu çok yani çok ciddi şey yapıyorum. Ya bir yazı yazıyorum Slack'te gruba. Gel bir tik koy ya, gördüm bunu okudum diye. Yani feedback kültürü. İletişim, bir tik koy ya, ben buradayım, gördüm okudum ben bunu yani.
<laughs>
Ya bundan aciz onlarca insan var yani. Veya bir tartışma oluyor Slack'te, işte production'da bir problem var. Ya bir kelime yazmaz mı bir insan ya? Yani böyle insanlar, yani feedback kültüründen uzak, iletişimden uzak insanlar ben şeyde yaşayabileceklerini, yani IT, modern IT dünyasında yaşayabileceklerini düşünmüyorum. Hele hele yeni dönemde agile metodolojiler tercih ediliyor. Büyük firmalarda bile, yani böyle geniş büyük firmalarda bile, yani waterfall artık istenmeyen bir şey. Burada da insanı öne koyar Agile Manifesto. Yani sen ya da müşteriyi öne koyar, iletişimi, değeri öne koyar. Sen buraya katkı sağlayamazsan seni çizer adam yani. Dolayısıyla bir firmanın kişiden beklediği iyi iletişimdir. İyi iletişim derken dili kastetmiyorum. Bazı insanlar iletişimle dili karıştırıyorlar. Dil değil. Ben dili kötü olduğu halde böyle eliyle, muhabbetiyle, gülerek falan işe giren insan gördüm yani. Vücudunu, iletişimi iyi olan insanlar.
Yani bu gerçek. Yani sevdiğim bir arkadaşım buralara son dönemde gelmiş olduğunu biliyorum. Evet, yani iletişim çok önemli. Aktif iletişim çok önemli. Feedback kültürü çok önemli. Yani aman bana ne ya falan. Yani yaparsınız ama olur, niye olmasın, o da olur ama beklenen o değil yani. Bunlar değerlendiriliyor. Ben bir şeyimi anlatayım size. Bir tecrübemi anlatayım. Software architect olarak çalıştığım bir firmada bundan yaklaşık 5 sene önce falan takımı virtual olarak genişletmek istedik ve bir nearshoring takımı oluşturmak istedik ve Polonya'da bir firmayla anlaştık. Kalktık bizim şefle beraber Polonya'ya uçtuk. Tabii ben yolda CV'leri aldım. Teknik olarak inceliyorum. Bakıyorum ne yazmış. Mesela 2016'da Angular 15 ile çalışıyorum falan. Bakıyorum 2016'da Angular 15 var mı? Yani versiyon çıkmış mı o zaman? Veya ne bileyim işte Backbone.js ile çalışıyorum. Bakıyorum Backbone.js şey deprecated, yani çalışılmıyor artık. Veya yani ben CV içerisinde yalan dolan arıyorum. Yani hani birbiriyle uyuşmayan bir şeyler arıyorum falan. Veya projedeki rollere bakıyorum. Gerçekten de aşağıda yazdığı teknolojilerle projedeki rol uyuşuyor mu diye. Hani ona göre soru soracağım. Ben tabii böyle hummalı bir şekilde CV'ler üzerine yazıp çizerken şef dedi ki bana, yan koltukta oturuyor. Ne yapıyorsun dedi. Dedim hazırlanıyorum dedim. Çok acayip sorularım var. Bırak dedi onu. Dedim niye? Ya dedi bizim dedi %80 anlaşabileceğimiz adamı bulmamız lazım. Gideceğiz dedi. Konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Baktın ki konuşabiliyor, onu alalım dedi yani. %20 teknik dedi, önemli değil. İsviçreli bu adam. Hatta burada Baloise sigorta büyük bir şirket. Orada şu anda Scrum koç olarak çalışıyor. Bütün firmanın Scrum koçu olarak. O zaman öyle bir tecrübem olmuştu. Hakikaten de öyle. Yani konuşamayan, kendini ifade edemeyen ve anlaşamayacağını anladığın adamdan direkt çiziyorsun zaten. İnterview'lere girerken de öyle çok rahat olmak lazım. Çok relax olmak lazım. İtici olmamak lazım. Böyle kendini çok sevimli addeden insanlar var ama konuşmalarında böyle ısrarcı, yok ben öyle demeyecektim, şöyle dedim aslında, şunu demek istiyordum ama bunu böyle dedim, bir düzeltebilir miyim falan diye böyle interviewer'ı yoran böyle tipler var. Yani çok rahat olun. Yani olmanız lazım. Karşı tarafı irite edersiniz. Karşı taraf rahat komünikasyon kuran insanlar istiyor. Yani hatasını da kabul edebilecek insanlar. Öyle hatasız kul olmaz. Sonra İngilizce tabii lingua di franca, yani IT'nin lingua di franca'sı. Yani bunu en azından B1 seviyesinde okuyabilmek lazım. Çünkü dünya kadar tutorial var. Bir problem aradığınız zaman ne olursa olsun ya referans dokümanlarına bakıyorsunuz ya tutorial'lara bakıyorsunuz ya ne bileyim herhangi Stack Overflow, <laughs> ben hatta şey bizim firmada Stack Overflow Driven Development diyorum. Yani biz oraya bakarak çalışıyoruz yani.
<laughs>
<laughs> Orada ya orayı okuyup anlayıp doğru kopyalamak. Bu da bir yetenek ya, doğru kopyalayabilmek bir yetenek yani.
Yetenek.
Ve bunu yapabilmesi lazım bir insanın. Hani o İngilizceye sahip olması gerekiyor benim gözümde. En önemli yeteneklerden biri Google'ı kullanmak. Benim kanaatim.
Google'lama.
Google'ı kullanabilmek.
Evet.
Yani Google'da hatta arama, ne bileyim hani eksi kullanıyor musunuz, çift tırnak kullanıyor musunuz? Google'ın bazı şeyleri var. Yani zaman şeylerini kullan. Yani Google'ı kullanabiliyor musun? Bu çok önemli. Hani bunu sorarım ben yani şeyde. Hani juniorlar, seniorlar neyse onlar zaten de juniorlara sorarım yani. Ha, <laughs> komünikasyonla alakalı aklıma bir şey geldi. Onu da şey yapayım. Geçenlerde bir interview yaptım. Senior Angular Developer. Eleman hakikaten benden önce bizim Senior Angular Developer onunla konuştu. Ben de dinledim. Adam iyi yani teknik olarak. İşte soru soruyor, işte Nginx workspace'ler nedir, modularization'la alakalı, performansla falan bir sürü şey sordular, ettiler falan. İyi, fena değil. Güzel. Ben de dedim ki bir soru sorayım ben. Şimdi bana geldi sıra. Dedim ki ben evde dedim bir zaman makinem var. İnsanları 40 bin yıl önceye gönderebiliyorum dedim. Seni şimdi 40 bin yıl önceye göndersem gideceksin orada işte mağara adamları var. Yani doğru dürüst de konuşamıyorlar. Şimdi kendini öldürtmeden bunlarla nasıl konuşur şey kendini yani onlarla entegre olursun dedim. Adam ne dedi biliyor musunuz? Ben dedi şey yaparım. Böyle onların bilmediği bir şeyi böyle yaparım. Mesela ateş yakarım dedi. Sonra da onların tanrıları olduğuna ikna ederim dedi kendimi. Soru bu. Yani cevap bu. Ben kafamdan direkt çizdim adam yani.
Hı hı.
Çünkü büyük ihtimalle juniorların ağzına tükürecek yani. Veya
<laughs> Kendini ele verdi. <laughs>
seniorlarla didişecek yani. Tamam mı?
Evet.
Yani bu komünikasyon meselesi. Yani kendinizi ben Türklerde o yok. Ya da Türkler kendini çok iyi saklıyor. Yani duruma göre çok iyi cevap veriyorlar. O da olabilir ama yani Türkler ya da Türkiye'den gelenlerde o rahatlık var, onu görüyorum. Ama onlarda da işte iletişimde biraz tecrübe edinmeleri gerektiğini görüyorum. Yeni dönemde ChatGPT'yi de kullanmanın çok önemli olduğunu, yani bunu yapabilmek gerekiyor.
Özellikle yazınsal iletişimde ChatGPT'den yardım alınabileceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle mesela e-mail yazarken, ben e-mail yazarken DeepL kullanırım mesela. DeepL'ı biliyorsunuz ya da Grammarly mesela satın aldım yani bunları. Ben şey olarak birisi senelik 60 lira galiba, birisi öbürü de aşağı yukarı o kadar aldım, kullanıyorum. Çünkü benim seviyemdeki bir insanın ne bileyim on yerine off yazması veya iki tane FF yazacaksın birini yazmaması veya kelimeyi yanlış yazması çok kabul edilemeyecek bir durum. Veya cümleyi doğru yaz, yani bu tip tool'lardan da faydalanmak gerekiyor. Mutlaka e-mail yazarken vesaire mutlaka bu tip tool'ları kullanın. Yani her zaman size yardımcı olacak tool'larınız olsun. Ben software architect olarak zaten tool'larla çalışan bir insanım. Yani gerek sistemin metriklerini almak için, gerek ölçümleri almak için, logları takip etmek için, alert sistemleri vesaire, bunların hepsini yönetip görmem lazım yani bir yerde ya da hepsine ulaşabilmem gerekiyor. Dolayısıyla tool'larla çalışıyorum, araçlarla çalışıyorum. Bunlarla da çalışabilmeyi öğrenmek, bilebilmek, bunu gösterebilmek lazım diye düşünüyorum. Başka ne bekler firma? Aktif dinleme bekler. Yani size bir şey söylediği zaman anladığınızdan emin olmak ister. Yine komünikasyonla alakalı aslında bir şey.
Evet.
Yine oraya döndük geldik ama bazı insanları, ben de öyleyim yani çok aktif dinleyemem. Ben hemen dalarım. Ya bir dakika bir dakika şurası da vardı falan diye. Biraz önce McCarthy'yi bir iki defa böldüm öyle.
Estağfurullah.
<laughs> Ama aktif dinlemek çok önemli. Yani karşı taraftakinin ne demek istediğini anlamak çok önemli. Bunları firmalarda çalışan varsa buradaki arkadaşlar tavsiye edeceğim de şu olur. Protokolleme çok önemli. Yani ne konuşuyorsanız, kimle konuşuyorsanız mutlaka protokolleyin. Ne derler Türkçe'de, bu uçar yazı kalır mıydı? Neydi?
Söz uçar yazı kalır hocam. Evet.
Evet, söz uçar yazı kalır. Almanlar da şey der, wer schreibt der bleibt derler. Kim yazarsa o kalır diye. Dolayısıyla arkanızı her zaman bu tip protokollerle sağlam almanızı tavsiye ederim. Başka ne bekler firma? Problemlere metodolojik olarak yaklaşan insanları tercih ederler. Ne demek bu? İşte böyle bir problem var, çözebilir misin? Ya ya çözeriz ya, ne olacak, bir şey değil o, bakarız ona. Sen bir ver problemi falan deyip bir hafta iki hafta problemin üzerinde çalışan insanlar. Normalde bir problemi aldığınız zaman onun bir dizaynını yapmanız lazım. Requirements Engineer ile konuşmanız lazım. Sonra bunun ya belli bir süreçlerden geçirmeniz gerekiyor. Ya bunların da bilincinde olmanız gerekiyor. Size sordukları zaman nasıl çözersin bu soruyu? Mutlaka başkalarını da dahil ettiğinizi görmeleri lazım.
Tamam mı? Yani başkalarıyla beraber çözdüğünüzü görmeleri lazım. Onların da bilgilerini kullandığınızı görmeleri lazım. Bunu interview'lerde söyleyebilirsiniz. Yani bununla şeye de bağlayabilirsiniz. Teamwork elemanıyım ben. Yani takım çalışmasını severim. Çünkü herkesin yetenekleri var. Bunları beraber falan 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 yani.
<laughs>
Evet. Daha çok şey söylenebilir ama benim şimdilik aklıma gelen bunlar, daha çok şey de söylenebilir. Yani bunlar firmaların genelde beklediği şeyler. Ama sonuç itibariyle interview'de aslında dikkat ederseniz interview'den özellikler verdim. Yani işe girebilmek için interview çalışmasını yapmanız gerekiyor. Biraz da interview'e hususi çalışmak lazım. Orada ne konuşacağım, nasıl davranacağım vesaire. İşe girme biraz da oraya bağlı yani. Ondan sonra yapmasanız da olur dermişim falan. <laughs> Yani ondan sonra tabii yapmanız gerekiyor, öğrenmeniz gerekiyor ama interview'de ikna etmeniz lazım insanları. Ve bunlar ikna etmeniz için önemli doneler benim kanımca.